Merhaba arkadaşlar.
Ferhat Bey, bir şey söyleyecek misin efendim?
Uzun yoldan geldik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapıyorduk. 4. Sulh Ceza Mahkemesi'nin bir tutuklama kararını öğrendik. Karlıydı hava. Biraz uzun bir yolculukla geldik. Kaçacak demişler. Adana Ülkü Ocakları Başkanı iken gençlere çok yemin ettirdim kaçanlardan olmayacağız diye. Büyük Türk Devleti'nin verdiği ve onun yüce yargısının verdiği her karara saygılıyız. Hiçbir yere kaçtığımız falan yok. Kaçacak yerimiz de yok. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük, bu topraklarda öleceğiz. Anadolu'ya sevdalıyız ve o sevdamızdan da hiç vazgeçmeyeceğiz. Şanlı Türk bayrağının dalgalandığı her yerde yaşamak bizim için şereftir. Devlet adamları daha fazla konuşmazlar. Şimdilik kalın sağlıcakla.
Türk adaletine güveniyor musunuz?
Tabii ki Türk'ün her şeyine güveniyorum.
Çekim yasak. Beyler.